Geylani Külliyatı. Yazan Abdulkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! İlim öğren, sonra amel et, sonra insanlardan ayrılıp halvetinde yalnız kal ve Allah sevgisiyle meşgul ol. Yalnızlık ve sevgi sağlamlaşınca Allah seni kendine yaklaştırır ve kendinde yok eder. Sonra isterse seni yeniden meşhur eder. İnsanların arasına çıkarır ve kısmetinin geriye kalanını tamamlamak için geri gönderir. Kader rüzgarına emreder ve senin hakkında onu bilgilendirir. O da halvetinin duvarları üzerinde eser ve onları yıkılacak hale getirir. Böylece senin işini gün yüzüne çıkarır. Sen de insanlar arasında kendinle değil, Allah'la birlikte olursun. Nefis ve tabiatın kötülüğü ortadan kalkmış olarak kısmetini tamamlarsın. Senin hakkındaki ilmi geçersiz kalmasın diye seni kısmetin için geri yollar. Kalbin Allah'la birlikte olarak kısmetini tamamlarsın. Ey Allah'ı ve velilerini tanımayanlar! Allah'a ve velilerine suçlamalar yönetenler! Dinleyin ve dinlediklerinizle amel edin. Doğru ve gerçek olan yalnız Allah'tır. Batılsa sizsiniz. Ey insanlar! Hak kalplerde, sırlarda ve manalardadır. Batıl ise nefis, tabiat, heva, adetler, dünya ve Allah dışındaki her şeydedir. Bu kalp, başı ve sonu olmayan, kadim olan Allah'ın yakınlığına ermedikçe kurtuluş elde edemez. A münafık! Kaygıyı bırak, senin yanında olan bundan sonra daha iyi değildir. Sen ekmek ve katığının, tatlının, elbisenin, altının ve sultanının kölesisin. Doğru kalp, yaratılmışlardan yaratana yolculuk eder. Yolda bazı şeyler görür ve onlara selam verip yoluna devam eder. İlmiyle amel eden alimler, geçmiş büyüklerin sözcüleridir. Peygamber mirasçılarıdır ve sonraki büyüklerden de geriye kalanlardır. Onlar, insanların önünde öncülerdir. Onlara din şehrini bayındır hale getirmeyi emrederler ve yıkıp dökmeyi yasaklarlar. Kıyamet gününde onlar peygamberlerle bir araya gelir ve peygamberler onların mükafatlarını Rablerinden tas tamam alırlar.
Allah ilmiyle amel etmeyen alimi eşeğe benzeterek, onlar kitaplar taşıyan eşekler gibidir buyurmuştur. Ayette geçen esfar kelimesi ilim kitapları anlamındadır. Eşek, ilim kitaplarından faydalanabilir mi? Yorgunluk ve halsizlikten başka o kitaplardan eline ne geçer ki? Her kimin ilmi artarsa Allah korkusu ve onu boyun eğmesi de artmalıdır. Ey ilim davası güden! Allah korkusundan akıttığın gözyaşı nerede? Sakınman ve korkun nerede? Günahlarını itirafın nerede? Allah'a ibadette aydınlığı karanlığa ulaştırman nerede? Allah için nefsini terbiye etmen, onunla mücadelen ve ona karşı düşmanlık etmen nerede? Senin kaygın gülmek, sarık, yemek, evlenmek, ev dükkan sahibi olmak ve insanların arasında oturup kalkmaktır. Böyle şeyleri düşünmeyi, kaygı etmeyi bırak. Şayet senin bunlardan bir kısmetin varsa, zamanı geldiğinde olacaktır. Kalbini de bu bekleme derdinden ve aşırı arzulama yükünden kurtar ve Allah'la birlikte ol. Tamamen bitirilmiş olan bu konuda bunca yorulmanın ne anlamı var? Ey evladım! Halvetin bozuk, sağlam değil. Pislik içinde temiz değil. Ben sana ne yapayım? Kalbindeki tevhid ve ihlastan hiçbiri sağlam değil. Ey kendilerinden haberdar olunan okuyucular! Ey kendinden yüz çevrilmemiş olan yüz çeviriciler! Ey unutulmamış olan unutanlar! Ey terk edilmemiş olan terk edenler! Ey Allah'ı ve peygamberini, geçmişi, geleceği bilmeyen cahiller! Siz hiçbir işe yaramayan, yere serilmiş odunlara benziyorsunuz. Allah'ım, bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. A münafık! Allah yeryüzünü senin gibilerden temizlesin. İki yüzlülüğün yetmiyormuş gibi bir de tutup alimlerin, velilerin ve salih kulların gıybetini yaparak onların etini yiyorsun. Sen ve senin gibi münafıkların dillerini ve etlerini pek yakında kurtlar kemirecek ve parça parça edecektir. Yerde sizi çürütecek ve ters yüz edecek. Allah ve salih kulları hakkında güzel düşünmeyenler ve onlara karşı saygıda kusur edenlerin kurtuluşu yoktur. Onlar yönetici ve komutanlardır. Sen onlara karşı nesin ki? Niye onlara karşı alçak gönüllü davranmıyorsun? Allah bağlamayı, çözmeyi, her türlü işi onlara teslim etmiştir. Gökyüzü onlar sayesinde yağmur yağdırır ve yer onlar sayesinde ot bitirir.
Bütün yaratılanlar onların idaresi altındadır. Onların her biri dağlar gibidir. Sıkıntı ve musibet rüzgarları onları yerinden oynatamaz. Tevhid ve Mevla'dan rıza makamından hiç kalkmadan hem kendileri hem de başkaları için isterler. Allah'a tevbe edin ve ondan özür dileyin ve onunla aranızda yapmış olduğunuz günahları da itiraf edin ve önünde eğilin. Sizin elinizde ne var ki? Gerçeği bilseniz bulunduğunuz hal üzere olmazdınız. Sizden öncekiler gibi Allah'ın huzurunda edepli olun. Siz o kullarla karşılaştığınızda kadınlar ve kadına benzeyen erkekler gibi kalırsınız. Yiğitliğiniz nefis, heva ve tabiatınızsa bir şey yapmanızı emrettiği zaman belli olur. Dinde yiğitlik Allah'ın haklarını yerine getirmekte olur. Hikmet ve ilim sahiplerinin sözlerini küçümsemeyin. Çünkü onların sözleri devadır. Kullandıkları her kelimede Allah'ın vahyinin meyvesidir. Sizin aranızda canlı bir peygamber yoktur ki ona uyasınız. Resulullah'a gerektiği gibi uymayanlara uyduğunuz zaman ona uymuş gibi olursunuz. Onları gördüğünüz zaman Resulullah'ı görmüş gibi olursunuz. Takva sahibi alimlerle birlikte olun. Çünkü onlarla beraberlik sizin için berekettir. Bildikleriyle amel etmeyen alimlerle birlikte olmayın. Onların birlikteliği sizin için uğursuzluktur. Takva ve ilimde senden yukarıda olan biriyle birlikte olduğun zaman bu birliktelik senin için bereket olur. Senden yaşça büyük olan fakat takvası ve ilmi olmayan biriyle birlikteliğinse senin için uğursuzluktur. Başkaları için değil, yalnız Allah için amel et. Başkaları için değil, yalnız Allah için terk et. Başkası için yapılan amel küfürdür. Başkası için bir ameli terk etmekse riyadır. Bunu bilmeyip başka bir şekilde davranan kimse bir arzusunun peşinde demektir. Pek yakında ölüm gelecek ve arzularını sona erdirecektir. Yazık sana! Rabbinle bağlantını sıkı tut ve başkalarıyla olan kalp bağlantılarını kes. Hazreti Resul-i Ekrem, Rabbinizle aranızı sıkı tutun, mutlu olursunuz. Salihlerin kalplerini koruyarak Rabbinizle aranızı düzeltin buyurdu. Ey oğlum! İnsanlar sana geldiğinde zenginle fakir ayrımı yapıyorsan kurtuluşun yoktur. Sabreden fakirlere ikramda bulun, onları onlarla karşılamayı ve oturup kalkmayı bereket bil.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sabreden fakirler kıyamet gününde Rahman'ın sohbet arkadaşıdır buyurdu. Bugün kalpleriyle, yarın da bedenleriyle Allah'la birlikte oturacak olanlar, kalplerini dünyadan çevirmiş ve dünyanın süslerinden yüz çevirmiş olanlar ve fakirliği zenginliği tercih edenler ve fakirliklerine sabredenlerdir. Bunu başardıkları zaman ahiret onlara dünür gelir ve kendini onlara arz eder ve onunla birleşir. Ahireti elde edince onun rehberi olmadığını anlarlar, onunla yaptıkları anlaşmayı bozmak istemediklerini iletirler ve ona sırt dönerler ve biz nasıl Rabbimizin dışında birinin yanında durduk, sonradan olmuş bir şeyin yanında huzur bulabildik diye düşünerek Rablerinden utanıp kaçarlar. Yaptıkları bütün güzel amelleri ahirete teslim ettikten sonra doğruluk kanatlarıyla Rablerini aramak için uçar giderler. Kafesi de ahiretin yanında bırakırlar. Onlar varlık kafeslerinden çıkıp kendilerini var edene uçmuştur. Refik-i Âlâ'yı, en yüce arkadaşı aramıştır. Evvel ve ahir olan, zatın ve batın olan Allah'ı aramış ve ona yakınlık burcuna varmış ve Allah'ın haklarında hiç şüphesiz onlar bizim katımızda iyi ve seçilmiştir buyurduğu kimselerden olmuştur. Onların kalpleri, himmetleri, manaları ve akılları dünya ve ahirette bizim katımızdadır. Allah dostları bunu başardıkları zaman onların yanında artık ne dünya ne de ahiret bulunur. Gökler, yer ve ikisi arasındakiler onların kalpleri ve sırlarından dürülür gider. Allah onları kendinden başka her şeyden vazgeçirir ve kendisiyle var eder. Onların dünyadan alacakları kısmetleri kapamışsa onları beşeri hayatlarına geri döndürür ve böylece onların kısmetlerini tamamlar ki geçmiş ilmini ve kazasını değiştirmiş olmasın. Onlar da Allah'ın ilmine, kaza ve kaderine karşı edepli davranır ve verdiklerini nefis, heva ve irade yoluyla değil de zühd ve terk etme yoluyla alır. Zira hüküm bütün durumlarda onların yanında koruma altındadır. Cimrilik yapmadan ellerindeki dünya ve imkanları insanlara sunarlar. Güçleri yetse bütün insanları Allah'a yaklaştırırlar. Kalplerinde yaratılanların en sonradan olanların zerresi kalmaz.
Sen dünya ile birlikte olduğun sürece ahiretle ilişiğin yok demektir. Ahirette olduğun sürece de Allah'la ilişiğin yok demektir. Amel et, bilgisiz kalma. Sen Allah'ın sahip olduğu bilgiye rağmen sapkınlıkta bıraktığı kimselerdensin. Malının bir kısmıyla fakirlere yardım etmen, Allah'la bağlantı kurmanın bir parçasıdır. Bilmez misin ki sadaka vermek, zengin ve kerem sahibi olan Allah'la muamele yapmaktır. Zengin ve kerem sahibi olan kimse, hiç ziyan eden kimseyle iş yapar mı? Sen Allah rızası için bir zerre verirsin, Allah sana bir dağ verir. Sen bir damla verirsin, O sana dünyadayken bir derya verir. Ahirette de ecrini ve sevabını fazlasıyla verir. Ey cemaat! Allah'la muamele yaptığınızda ekininiz bereketli olur, nehirleriniz akar, ağaçlarınız dallanır, yapraklanır, meyve verir. İyiliği emredin, kötülüğü yasaklayın. Allah'ın dinine yardım edin ve onun uğruna düşmanlık edin. Arkadaş, hayırdayken ona arkadaş edendir. Onun arkadaşlığı yalnızken ve insanlar içindeyken, rahatlık ve darlık içinde, zorluk ve bolluk içinde devam eder. İhtiyacınızı insanlardan değil Allah'tan isteyin. İlla ki insanlardan isteyecekseniz hiç olmazsa kalplerinizle Allah'ın huzuruna girin. Çünkü O size hangi taraftan aramanız gerektiğini ilham eder. İstediğiniz size verilse de verilmese de bu onlardan değil ondandır. Allah dostları rızık kaygısını kalplerinden çıkarmıştır. Çünkü onlar rızkın belirli vakitlerde gelmek üzere takdir edildiğini bilir. Bundan dolayı rızık aramayı terk etmiş ve hükümdarlarının kapısını mekan tutmuştur. Allah'ın lütfuyla, yakınlığıyla ve ilmiyle hiçbir şeye ihtiyacı kalmamıştır. Bunu gerçekleştirdikleri zaman da insanları hükümdarın huzuruna götüren sözcüler ve tefrişatçılar olmuştur. Onların kalplerinin elinden tutup hükümdarın onlar için huzura kabul edilme hilati ve hükümdarın onlardan razı olması dilenir. Sufilerden birinin şöyle dediği nakledilmiştir. Allah'la olan kullukları gerçekleşmiş, süreklilik kazanmış olan kullar ondan ne dünyayı ne ahireti isterler. Ondan başkasını değil, sadece kendisini isterler.
Allah'ım, bütün insanları kapıma ilet. Benim sonsuza dek dileğim budur. Ancak yetki sana aittir. Bu genel bir duadır. Ben bu duadan dolayı sevap alırım. Fakat Allah kulları hakkında dilediğini yapar. Kalp sağlam olunca insanlara rahmet etme ve acıman duygusuyla dolar.